Diyorum. E, bu arada şöyle kenara koyayım. E, başlangıcında nasıl olduğunu öğrenmiş oluruz. Bilmeyen arkadaşlarım için. Şöyle tekrar gösteriyorum. İpimi şişime bu şekilde döndürüyorum. Ee, küçük parmağımla bu şekilde baş parmağımın içinden çıkartıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. E, şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu örnek için e, sayımız çift olması gerekiyor. Şöyle düğmeliyoruz. Diğer şişimi alıyorum. Öncelikle bir sıra düz örüyoruz. E, bu sadece örnek gösteriyorum sizlere. Yelek yapacaksanız da e, lastiğinizi yapabilirsiniz. Ben sadece örneği gösteriyorum. O açıdan bir sıra düz yapıyorum. Lastik örmüş gibi, lastikten sonrasını yapıyormuş gibi oluyoruz. Bu şekilde bir sıra düz ördüm. Geri dönüyorum. İlk bir tanesini düz örüyorum. İkincisine şöyle dikkatli göstereyim. Bir, iki defa doluyorum. Yani e, komple bu sırayı iki defa dolacağız. Sadece başındakiyle sonundakini dolamadan öreceğiz. Önden arkaya doğru veriyorum. bir, iki. bir, iki. bir, iki. bir, iki. Bu şekilde bir tane kalana kadar devam ediyoruz. Sondakini de normal örüyorum. Şimdi burayı dikkatli izleyelim arkadaşlar. Çünkü örneğimiz e, bu şekilde iki sıradan oluşuyor. O yüzden e, dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim. İlkini gene tekrar örüyorum. İkincisini üstüne attığımı bırakıyorum. İki taneyi bu şekilde bırakıyorum. Tığımda, şişimde böyle kalıyor. Kaldıktan sonra başlangıç noktasında olan ilmeğimi ikincisinin içinden bu şekilde geçiriyorum. Fakat bırakmıyorum. İçerideki olan ilmeğimi bu şekilde düz örüyorum. Hemen onun yanındakini de örüyorum. Tekrar gösteriyorum. bir, iki. E, iki defa doladığım için birer tanesi kalıyor. Şöyle uzamış oluyor.
Başlangıç noktasındaki olan irmiğimi sonradakinin içinden bu şekilde geçiriyorum. Fakat geçirdiğim ilmeği bırakmıyorum. Bu şekilde şişimde kalıyor. Sonra da diğer e, ipimin üstünden bu şekilde örüyorum. Tekrar aynı şeyi yapıyoruz. bir, iki. Ne yapıyoruz? Çeviriyoruz. Bırakmıyoruz. Bu şekilde. Yani e, sıradakini değil de bir arkadakini ör-, örüyorum. Onu daha sonra örmüş oluyorum. Bu şekilde tekrar gösteriyorum. bir, iki alıyoruz. Arka tarafından geçiriyoruz. Şişimize tekrar geri koyuyoruz. Bu şekilde ördükten sonra kalan e, tek ilmeğimizi de diğer düz bir şekilde örüyoruz. Yavaş yavaş örneğimiz çıkmaya başladı. Tekrar baştakini örüyorum. İkincisini aynı şekilde iki defa doluyorum. Aynı şekilde iki defa doluyorum. E, şuna dikkat edelim. Bu örneğimiz hep yani e, bir düz bir ters olmuyor ya da ikisi düz olmuyor. Haroşa gibi oluyor. İkişer defa dolayıp bu şekilde çıkartıyoruz. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir. Şimdi ne yapıyoruz? Diğer sırada yaptığımız gibi ilkini örüyorum. İkincisini üstüne doladığımı bu şekilde bırakıyorum. E, başlangıç noktasında olanı bu şekilde döndürüp tığıma bıra- şişime bırakıyorum. Hemen onu da düz bir şekilde örüyoruz. Ne yapıyoruz? Arttırdıklarımızı bırakıyoruz. Bu şekilde. Gerçekten e, çok kolay gidiyor. Çok da güzel bir örnek. Yapmanızı tavsiye ederim. Bu örnekten ne isterseniz yapabilirsiniz. Şalından e, atkısına kadar, beresinden şapkasına kadar, fularına kadar her şey olabilir. Battaniye olur, kırlent olur. Her şekilde kullanırız. Bu arada güneş bir gelip gidiyor. Ee, görüş alanımız biraz değişirse de kusurumuza bakmayınız. Şimdiden teşekkür ederim. Şöyle gördüğünüz gibi örnek gerçekten. E, ben bu örneğin bir değişiğini yapmıştım. Buna benziyordu. O daha farklıydı. Alt arttırıp eksiltiyorduk ama bu aynı görüntüyü veriyor ama hiçbir şekilde zorluğu yok. Son bir kez daha göstermek istiyorum. Çabuk çabuk.
Hızlı çekimle. İlktekini örüyorum. Doluyorum. İki defa doluyorum. Ee, unutmayalım, sayılarımız çift olacak. Birer tane başlarda oluyor. Diğerlerinde iki tane irmikli olduğu için sayılarımız çift olsun lütfen. Bitirdik. Diğer sıramıza geçiyoruz. Arttırdıklarımızı çıkartıyoruz. Döndürüyoruz. Örüyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay. Çıkartıyoruz, döndürüyoruz, örüyoruz. Çıkartıyoruz, döndürüyoruz ve örüyoruz. Bundan eldiven de yapabilirsiniz. Bebek e, yelekleri, hırkaları çok güzel olur, süveter olur. Bu şekilde gördüğünüz gibi. İpiniz kalın olursa e, daha bir güzel olur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelim bu. Şöyle lastiği de koyduktan sonra giydiğiniz zaman, kullandığınız zaman şöyle güzel bir şekil ortaya çıkıyor. İpiniz ne kadar kalın ya da şişiniz ne kadar kalın olursa delikleri o kadar büyük olur. Ee, ben bir de size göstermek amacıyla, hani renkler nasıl oluyor diye görmek amacıyla bu renkten de yaptım. Sarıyla e, çok fazla anlaşılmaz diye bordoyla yapmak istedim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim de bu kadar. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Videolarımın devamı için abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.